Rıfat Serdaroğlu, önümüzü kesmeyin, arkamızda durun. A K P Genel Başkanı, bağımsız tarafsız Cumhurbaşkanı, saraydaki toplantısında konuşmasını yaptı ve bizim bir türlü göremediğimiz Türkiye'yi yüzüncü kez anlattı. Korumaların gölgesinde yapılan toplantıda alkışlamaktan başka ne yapılabilir ki? Sıkıysa alkışlamayın. Misafirleri de onu yaptı zaten. A K P Genel Başkanı'nın anlattıklarıyla bizim yaşadığımız Türkiye tablosu birbiriyle taban tabana ters. Biz mi yanlış yere bakıyoruz, yoksa saraydan bakınca her şey güllük gülistanlık mı görünüyor anlayamadım. A K P Genel Başkanı sürekli olarak önümüzü kesmeyin, önümüzü keserseniz size nasıl hizmet ederiz diyor. Geçen günde önümüzü kesmeyin dedi. Bu sözü kime söyledi bilmiyorum ama bize, yani Türk milletine söylüyorsa yanlış yapıyor. Çünkü biz sünnetçi falan değiliz, bu bir. Önünle iş yapacağına aklınla, bilginle, görgünle iş yapmayı bu yaşa kadar öğrenemediyse biz ne yapabiliriz ki? Bu iki. A K P Genel Başkanı ekonomiyi anlatırken yüzde beş büyümeyi yakaladık. Dünyada biraz gerideyiz ama önümüzdekileri de yakında geçeceğiz dedi. Türk milleti olarak biz zenginleşmişiz. İyi de cebe bakıyoruz tam takır kuru bakır. Borçlar azalacağına artıyor. Sanayiciler işçi çıkarıyor. Yabancı yatırımcı gelmiyor. Biz küçüldükçe küçülüyoruz. A K P Genel Başkanı büyüdük diyor. Büyüyenler elbette var. Örneğin Binali sadece Hollanda'da yüz kırk milyon avroluk gemicikleri ve yedi adet mülkü olduğu açıklandı. Binali nasıl büyüdüğünü bize anlatmıyor ki biz de büyüyelim. Enflasyonu düşürdük diye nutuk atılıyor. Mutfakta ve pazarda yangın var. Mutfak enflasyonu yıllık yüzde otuz beşi geçti. Temel, ha bu enflasyonu ben anlamadım. De bana bakayım nedir bu diye sormuş Dursun'a. Dursun, haçan sen yirmi beş sene evvel Fadime'yi aldığında fıstık gibi vücut ölçüleri doksan altmış doksan değil miydi? Temel, hevalla aynen öyleydi demiş. Dursun, Fadime şimdi yüz on seksen yüz yirmi olmadı mı? Gördüğün gibi rakamlar artmış ama Fadime'nin değeri düşmüş. İşte enflasyon tam da budur. A K P'nin enflasyonu da aynen Fadime'nin enflasyonu gibi olmuş. Rakamlar arttıkça artıyor ama paramızın değeri yerlerde sürünüyor. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.